Hayvanların bir dediği iki edilmiyordu. Allah'ım, ben de senin yarattığın bir canlıyım, buradakinler de. Benim sahibim de senin yarattığın bir halife, buradakilerin sahibi de. Neden ben buradakiler gibi şanslı değilim de dışarıda bir, bir garip, bitap, düşkün bir halde yaşıyorum? Rivayet edilir ki zamanın birinde, fi tarihinde bir krallık bünyesinde yoksul mu yoksul bir saka vardı. Bu sakanın bir de kendisi gibi gariban bir eşeği vardı. Eşeğin garibanlıktan, yorgunluktan, beslenememekten, bitkinlikten bütün vücudunda derin yaralar oluşmuştu. Gariban eşek o hale gelmişti ki artık ölümünü bir çare bekler, gününün dolmasını Allahu Teala'dan dilerdi. Saka bir yolculuk esnasında dönemin kralının sarayındaki bütün hayvanlarından sorumlu olan bir seyis olan İmrahor ile ünsiyet kurmuş, samimi bir dostlukları olmuştu. İmrahor bir gün yine seyahat esnasındayken Saka'nın beldesine yolu düşmüş, Saka ile yolları kesişmişti. Saka ile biraz hasbihal ettikten sonra zavallı eşeği gören İmrahor, "Ey Saka, bu hayvancağızın haline. Gel zaman git zaman bu hayvanı her daim bitkin, harap ve bitap halde görüyorum. Artık bu hayvana bir tımar çekelim, bir bakım yapalım. Gel bu hayvana bir el atalım" demiştir. Saka bunu merakla kendisine sorduğunda, "Ben bunu izin ver sarayın ahırına götüreyim. Oradaki diğer hayvanlarla birlikte birkaç gün bakıma alayım" demiştir. Saka bu duruma aslında ilk başta rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem minhalinden baksa da eşeğin acizane ve yalvarırca bakışları altında "Tamam olsun, bu seferlik de senin dediğin gibi olsun" demiştir. Eşeği İmrahor'un peşine katan Saka kendisi yürüyerek evinin yolunu tutmuş, eşeğin ardından bakarken İnşallah hakkında hayırlısı olur diye dua etmiştir. Eşek büyük bir heyecanla İmrahor'un peşinden giderken sarayın ihtişamlı surları ve dahi görkemli bahçesinin içinden ahıra doğru ilerlemiş. Kapısına geldiğinde ise aman Allah'ım, bu nasıl bir güzellik? Olsa olsa ancak cennet böyle bir yer olabilir diye kendi kendine serzenişte bulunmuştu. İçeriye girdiğinde gözlerine inanamadı. İçeride ırklar, cinsler, seyisler, bakıcılar, hayvanların her şeyi için bir ilgilenen kişi bulunuyor ve hayvanların bir dediği iki edilmiyordu. İçeriye girdiğinde hemen kendisine güzel güzel arpalar, yoncalar, buğdaylar, yemler ikram edilmiş, karnı bir güzel doymuştu.
Derken yatacak yeri hazırlanmış. İşte şu köşe benim olmalı diye düşündüğünde tam da o köşe kendisinin olmuştu. Yerine gelip yerleştikten sonra şöyle etrafına bir süzen eşek, Allah'ım ben de senin yarattığın bir canlıyım, buradakinlerde. Benim sahibim de senin yarattığın bir halife, buradakinlerin sahibi de. Neden ben buradakinler gibi şanslı değilim de dışarıda bir, bir garip, bitap, düşkün bir halde yaşıyorum diye kendi kendisine söylenmiş. Aslında yaşayacakları için bir davetiye oluşturmuştu. Hayvanların ilgilenenleri, alaka gösterenleri o kadar çoktu ki bir tanesi daha başını yere koymadan neredeyse kuş tüyünden yastık başının altına gelecek, yerinde rahat etmesi için herkes kendini derbeder edecekti. O geceyi böyle geçiren eşek sabahında hiç alışık olmadığı, aman Allah'ım bu da ne diye tereddütte kaldı. Aslında korkuya kapıldığı bir sesle uyandı. Bu ses savaş çığlıkları, savaş naralarıydı. İşte o atlar, o semiz hayvanlar şimdi savaşa hazırlanıyor, giysilere giydiriliyor, eğerleri takılıyor ve zırhları kuşandırılıyordu. Hepsi birden savaş meydanına gittiklerinde ahırda tek başına kalan eşek acaba ne oldu ki diye düşünmeden edemedi. Aradan birkaç gün geçtiğinde o semiz, o bakmaya kıyılamayan, o tüyleri pırıl pırıl parlayan atlar yara, bere, kan ve revan içinde tekrardan ahıra geri dönmüşlerdi. Ahıra geldiklerinde hepsi bitkin, kendisinden geçmiş, neredeyse bayılmak üzere olan hayvanlar hemen nalbantların bacaklarını bağlamasıyla tedaviye alınmaya başlamışlardı. Nalbantlar hayvanların yaralarını dağılıyor, dağladıkça hayvanlar bağırıyor, bağırdıkça gözlerinden yaşlar akıyordu. Eşek olanlara anlam veremeden, daha kendisine gelemeden şaşkınlıkla her şeyi izliyordu. Derken bir tane atın vücudundan sivri bir okun ucunun çıkarıldığı anı canlı canlı gördüğünde, Ya Rabbi, ben sağlığıma razıyım, sahibime de razıyım. Ne olursun beni böyle şeylerle imtihan etme. Bırak ben taş yemeye de razıyım. Yeter ki beni kendi halimden başka bir halle hemhal etme diye dua etmişti. İşte arkadaşlar, günümüzün en büyük sorunlarından birisi olan başkasının haline haset etmek. Onda var neden bende yok? Acaba ben ondan neden daha aşağıdayım diye düşünen insanlar şu olaya bir de o gözle baktıklarında aslında Allahu Teala'nın onlar için vermiş oldukları kaderin onlar için biçilmiş kaftan olduğunun farkında olabilirler. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah farkındalıklarla, ferasetle ve Allahu Teala'nın yazmış olduğu kadere riayetle bir ömür geçirmek diliyorum. Allah'a emanet olun.